Elektrik tesisatlarında, pano arızalarında arıza çözerken kendi sağlığınızı koruma altına almak için bu şekilde sigortalara açmamaları için kilit takma aparatı kullanabilirsiniz. Buradaki araya kilit takıyorsunuz. Anahtarı cebine aldığınız zaman buradaki sigortayı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kimse kaldıramıyor. Burada biz bu güvenliği almaz isek, bizim çalışma sistemimizi kimse bilmiyor ise sigortayı kaldırdığımız zaman çarpılabiliriz. Şimdi aparat nasıl takılıyor sizlere gösteriyorum. Tek el ile işlemi başlatacağım. Bu şekilde mandalı kaldırıyoruz. Ön plastiği geriye çekiyoruz. Buradaki yay vasıtasına basıyoruz. Burada kızaklar var. Önce bir tarafı, daha sonra ise diğer tarafı yerine takıyoruz. Yerine taktığımız zaman ise bu şekilde sıkıştırma yaparak böyle kilitlemesini yapıyoruz. Buraya da anahtarı koyduğumuzda biz ne yaparsak yapalım buradaki sigortayı kullanmıyoruz. Bu ürün reklam ürünü değildir.